Merhaba sevgili izleyenlerim. Zeyno'nun Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabarmalara doymayan puf puf yumuşacık bir pamuk poğaça tarifim var. İsterseniz şimdi poğaçamın yapım aşamalarına geçelim. Poğaçamız için 1 litre süte ihtiyacımız var. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kuru instant maya, 2 tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı şeker. İlk olarak ılık sütümüzü derin kabımıza alıyoruz. Sütümüz muhakkak ılık olacak arkadaşlar ki mayamız aktive olsun. Ve mayamı ilave ediyorum. Ardından tuzumu ve şekerimi ilave ediyorum. Bir spatula yardımı ile tuzun ve şekerin erimesi için iyice karıştırıyorum. Bu esnada bir su bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu karışımın üzerini yaklaşık bir 5-10 dakika kadar kapatıp mayamın iyice aktif olmasını sağlayacağım. Evet, şimdi görüyorsunuz arkadaşlar mayamız güzelce kabarmış, sıvıların üzerinde yüzüyor. Şimdi bu esnada artık unu eklemeye geçebiliriz. Unumuzu azar azar ekleyerek poğaçamızın kıvam almasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu ölçülerde hamurum yaklaşık 14 su bardağı un aldı. Kalabalık bir aileyseniz ya da misafir davetlerinizde, kalabalık toplantılarınızda, günlerinizde, kalabalık davetlerde bu ölçüyü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yaklaşık 3 fırın tepsisi kocaman kocaman poğaça çıkıyor arkadaşlar. Evet, bu arada hamurum kıvama geldi. Elimi hafif sıvı yağ ile ıslatarak, evet, az sıvı yağ ile hamurumu toparlıyorum.
Gayet güzel, yumuşacık dokusu olan bir hamur oluyor arkadaşlar. Hamurumu iyice toparladıktan sonra tekrar yoğurma kabını alıp kapağını kapatıp 25-30 dakika mayaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hamurum çok güzel kabardı. Çok tel tel bir hamur oldu. Evet. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Çok küçük olmayacak yumaklarımız, çok büyük de olmayacak. Yani orta boy mandalina büyüklüğünde hamur kafi geliyor arkadaşlar. Farkındaysanız poğaçamızda margarin yok, yumurta yok. Çok güzel, yarı ekmek kıvamında sandviç ekmeği özellikle bu niyetle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İçerisini özellikle boş yapıyorum. Herhangi bir malzeme eklemedim. Gördüğünüz gibi. Piştikten sonra hafif açılma yapıyor. Bu şekilde daha da güzel oluyor. Arasına peynir, domates, biber vesaire çocuklarınız ne severse ona göre malzeme ekleyip o şekilde de servis yapabilirsiniz. Bizimkiler bu tarife çok bayılıyor. Evet, poğaçalarımız hazır. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı, sadece yumurtayı burada kullanıyorum. Yumurtanın sarısını sürüyorum. Çok akılda kalıcı, çok basit bir tarif. Evet, biraz süt ve un olarak fazla gözükebilir ama isterseniz ölçüyü yarıya indirip de yapabilirsiniz. Veyahut yapıp bu şekilde 3 tepsi yapıp yarısını buzla ılıdıktan ya da soğuduktan sonra buzdolabı poşetiyle birlikte buzdolabına buzluğa atıp çocuklarınız istediğinde veyahut misafirlerinizde bu şekilde servis edebilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar, poğaçalarımız fırından çıktı. Puf puf. Gayet güzel kabarmış.
Evet, görüyorsunuz. Yumuşacık. Harika bir poğaça oldu. Gördüğünüz gibi arası ayrılıyor. Arasını açıp sandviç ekmeği niyetine de kullanabilirsiniz. Bu videomu izlediyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve tarifime yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.